Tanrı sizi nazardan korusun.
Birlikte başladığımız yolculuğu sonunda tamamladık.
Hadi oyalanmayalım da kimse bizi görmeden içeri girelim.
Bay Sharma bana her şeyi anlattı. Yoksa dayanamaz öldürürdüm kendimi.
Anne, aranızda gerçek miyim, hayal dünyasında mıyım bilmiyorum.
Tanrı her zaman iyilerin yanındadır kızım. Gördün mü? Sana kötülük edenlere Tanrı hak ettiği cezayı verdi. Ve bu sefer başarmana da yardım etti kızım.
Ameliyat başarılı geçti. Hastayı yoğun bakıma almak için hazırlayın.
Peki efendim.
Doktor bey, lütfen bana yardım edin.
Yardım mı?
Rica ediyorum. Size minnettar kalacağım doktor bey. Biliyorum bu sizin için çok zor olacak. Ama başka çarem yok. Bunu yapmak zorundayım. Yapmak zorundayım. Eğer bana yardım etmezseniz tekrar saldırıya uğrayabilirim ve bu sefer belki de kurtulamam. Lütfen, lütfen herkese öldüğümü söyleyin doktor, lütfen.
Pekala. Fakat polisin gerçeği bilmesi gerekiyor. Onların desteğine ihtiyacımız olacak efendim.
Elbette bizi destekleyeceklerdir. Bu kanun dışı bir iş değil çünkü.
Shaurya.
Mehek.
Shaurya. Ben iyiyim. Ama senin de benim gibi numara yapman lazım. Ne oluyor diyorsun biliyorum. Ama bu oyun bitip de gerçeği öğrendiğinde çok şaşıracaksın. O yüzden şimdi söz ver bana. Söz ver bana Shaurya. Hayatımızı mahveden en önemli sorunun cevabını bulmama yardım edeceksin. Ben ölmüşüm gibi davranacaksın. Anlaştık mı? Gerçeği herkesten saklamak zorundasın. Söz ver bana, yapacağına söz ver. Bana yardım edeceğine söz ver Shaurya.
Sonunda iyileştin. Artık yanımdasın, gerisi önemli değil. Sen ne dersen, ne istersen yapacağım. Sadece hep yanımda ol. Çünkü ben sensiz yaşayamam.
Shaurya, sen haklıydın. Biz birbirimiz için yaratılmışız. Ama rol yapmak zorundayız Shaurya. Sadece benim öldüğümü söylemen gerekiyor herkese. Yoksa Bayan Svetlana'nın gerçek yüzü asla ortaya çıkmaz. Shaurya, işin aslını herkesten herkesten saklamak zorundayız.
Memur bey, Mehek'i öldürme amacıyla vurmuşlar. Ama ölmedi. O hala hayatta. Hayati tehlikesi de sürüyor. Mehek ölmüş gibi davranmak zorundayız. Gerçeği polise anlatmalıyız ki soruşturma açıp Svetlana'yı yakalasınlar.
Shaurya, ben de öyle düşünüyorum. Ama cinayete teşebbüsten tutuklanırsa hak ettiği cezayı almaz. Birçok suç işledi. Tutuklanmadan önce süründüğünü görmek istiyorum. İntikamımı aldıktan sonra tutuklatacağım onu. Dediğim gibi birçok suç işledi. Tek tek hepsinin cezasını çekmek zorunda. Yaptıklarından pişman olana kadar huzur bulup ölemeyecek.
Mehek. Ne haldeydim sana anlatamam. Ne yapacağımı bilemez oldum. Nedenli kederli oldum annene nasıl anlatacağımı bilemedim. Seni kaybettiğimizi sandım.
Koç, ne olur affet beni.